Kelebeğimmiş. Ne kelebeği ya? Kelebeklerin bile bir gün ömrü olur. Ben bu soğukta burada bir saatte Mortingenstraße olurum vallahi. Hadi hayatım ya. Geleceksen gel ya ama. Hut! Ne oluyor ya? Birader ne yapıyorsun? Ver şunu ya.
Uyuyacağız kardeşim.
Yok ya. Böyle lüks 7 yıldızlı otelde yok be. İyi vallahi. Adam milyon dolarlık tabloyu almış. Kendine yorgan yapmış ha. Ya sen biliyor musun bunun bir boyasıyla boğazda yala alınır ya. Eğer bak vallahi bir şey olduysa senin donuna kadar alırım ben ha.
Zaten anca donumu alırsın. Başka bir şeyim yok ki.
Tamam tamam. Düşündüm de istemiyorum şimdi. Ay. Bakayım. Ya ne rahat adamsın kardeşim ya. Koskoca Zülfü Ziya Paşa'nın tablosunu almış kendine yastık yapmış. Bir de dönmüş mabadını uyuyor. Bana bak. Eğer bir kılına zarar geldiyse Anıtlar Kurulu'nu yarın buraya. Neyse bir şey olmamış. Sağlam. Tövbe estağfurullah ya. Ne insanlar, sanata saygı yok insan. Dünya ne hali? Hemşerim ne oluyor? Yolculuk nereye? Çanta bizim. Müsaade et de alalım gidelim ya. Bırak şunu.
Abi ya.
Allah aşkına ya. Ya ben böyle şey görmedim ya. Ne memlekette yaşıyoruz. Hiçbir sanata saygı, hiçbir şey yok bunlarda ya.
Hayırdır? Sıkıntı mı var birader?
Sıkıntı var tabii ya. Ya koskoca milyonluk tabloyu almış kendine yorgan yapmış. Bir de ukala sanki sanattan anlıyor. Böyle bir tuhaf tuhaf konuşmalar. Ya Allah'tan bekleyenim var. Dua etsin yani. Yoksa ağzını burnunu kıracaktım. Aç pastam evde bekliyor beni ya.
Bu kıytırık tablo milyonluk mu?
Ya tam milyon mu bilmiyorum canım artık işte yani. Hani biraz yukarı biraz aşağısı işte milyon civarında yani.
Vay vay vay. Ulan köhne felek. Yıllardır yedirdiği kelekler bu gece bal kavun oldu be.
Balkavun mu? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz böyle? Akşam akşam manita işleri falan ha? <laughs>
Zıttırı vıttırık paşanın tablosu başımıza talih kuşu oldu kondu. Daha ne olsun birader?
Arkadaşım siz beni yanlış anladınız galiba ya. Ben Türk lirası mı şey ettim, söyledim.
Ne dedin?
Ne dedim?
Milyon dedin.
Milyon mu dedim? Ben milyon demedim ya. Ben milyon dedim. Milyon mu diyecektim yani. Milyon mu? Adam ne yaptı burada diyecektim ben. Tam siz geldiniz o sırada.
Sıkıntı yok ciğerim. Biz parayı çökmüyoruz zaten. Bizimkisi tamamen sanat aşkı.
Bu kadar mavra yeter. Tabloyu ver uza.
Hayırdır gençler? Bir sıkıntım var.
Sana ne lan? Kusura bakma abi, sen miydin?
Arkadaş yakınımdır. Bir sorun varsa bana anlatın çözelim.
Yok yok abi, ne sorun olacak. Selam verdik, gidiyorduk zaten. Hürmetler abi. Hürmetler abi.
İyi ki geldin ha. Vallahi iyi ki geldin. Yoksa ağızlarına burunlarına girmiştim böyle. Akşam akşam benim başım belaya sokacaklardı ha. Yoluma giden adamı bu şuraya durdurdular. Yoluma giden adamı durdurdular yani.
Bırak rüzgara kabarma. O herifin iki tane leşi var. Seni burada kıtır kıtır doğrayacaklardı.
İki tane leşim var.
Evet.
E senden niye korktu o zaman?
Benim 5 leşim vardı ondan. Kıdem hesabı.
Beş leş mi? Beş leş. 5-5. Maç bitti mi? 5-5. Vallahi inanmayacaksın. Ben de dedim ki yani arkadaşımız orada gördüğü tabloyu bile üstüne almış da yorgan yapıyor. Bu nasıl dünya dedim ya. Gideyim dedim şuradan çorbacıdan bir çorba alayım kapıp geleyim. Evde yakın zaten. Bir de battaniye alayım üstünü örteyim diye içimden geçmediyse şuradan şuraya Allah beni çıkarmasın. Vallahi billahi bak. Böyle iyi bir insan işte. Orada geldin sen kurtardın beni. Ben böyle düşündüğüm için sen geldin beni kurtardın biliyor musun? Dünya işte.
Bırak yalanmayı. Zaten ben seni hiç sevmedim. Bir ara bırakayım dedim doğrasınlar ama. Gürültüde uyuyamıyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sevsen de sevmesen de sağ ol. Ama ben seni sevdim. Çok sevdim hem de. İleride bir oğlum olursa senin gibi mert, yiğit, gözü pek, böyle ateşin içine atlayan olsun isterim. Bana adını bağışla abi.
Süheyla. Ne var lan? Ne sırıtıyorsun?
Pardon abi. <clears throat>
Babam kız olsun istemiş.
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Olmamış.
Bak birader. O 5 leş sırf bu isim mevzuuna yere serildi. Altıncı olmadan ikile.
Tamam söyle abi.